Merhaba arkadaşlar. Çatı çizimimizi bir önceki videoda bitirmiştik. Şimdi ölçülendirmeyi yapalım. Burada iki tane ölçü verilmiş. Bir şuradaki çıkıntı, bir geri kalanı, bir de tam boy. Yine aynı şekilde ölçüler verilmiş. Bunu tam ekran yapıp biz de ölçülerimizi verelim. Önce şuradan tutup köşeden köşeye, ardından burası ve diğer tarafı ölçüyorum. Sağ tarafa gelelim. Toplam boy aslında burası. İkinci olarak da buranın ölçüsünü vereceğiz. Hem burası hem de burası. Geldik karşı tarafa. Önce tam boy, ardından her bir çıkıntının olduğu yere kadar olan ölçüler. Son olarak sol tarafı ölçüyorum. Önce tam boy. Tam boyu yanlış yerden tuttuk gördüğünüz gibi. Şurayı seçeceğim. Ardından burayı ile şu nokta arasındaki mesafeyi ölçüyorum. Sonra geri kalan kısım ve son olarak bu nokta. Evet arkadaşlar, ölçülendirmelerimiz de bitti. Bunu şöyle bir aynı hizaya getirelim. Yukarıda durmasın. Evet arkadaşlar, böylelikle zemin katımızı, birinci katımızı ve hatta şuraya çatı kat, çatı planı diye yazalım. Çatı planlarımızı çizdik. Bundan sonraki aşamada da ön cepheden, yan cepheden ve arka cepheden görünüşleri çizerek eğitimimize devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.